Siyeden geldi sen.
Tamam.
Siyeden geldi.
Bu resim çekmede koy, millet boyu boyu keyfi atıyor.
Tamam.
Ee, hocam telefon
Abi bu kimdir bu?
Şey
İzol. Mehmet İzol kimdir bu?
Ya kulübüne bak, ben ne bileyim.
Siverek Gençlik abi.
Mehmet İzol şeydir ha.
Tamam.
O zaman ya.
Siverek Gençlik Recep.
Tamam Fatih.
Yo yo ha Recep abi.
Bizde adam oraya almışlar.
Tamam abi dur. Bağlan başını.
Orada iki tane var ha yalnız.
Nerede? Çiçek bu kimdir?
Ne eksik?
Futbol Ahmet Çiçek, Ferit Çiçek, Yasin Ayık bu hangi kulüptür?
Karar.
Yazmamışız bunu.
Ya tamam hani onlar sonra tamam.
Abi yok yok dur.
Biz işine devam edelim. Kulübün başına imza atalım.
Tamam, tamam.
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 Ee, Kardeşim Siverek gelecek mi? Tamam.
Tamam.
Tamam sen bak, sen işine bak, ben ben.
Şimdi son yirmi yıldır sizin de söylediğiniz gibi ilk defa bir seçim sandığı buraya koyduk. Tabii bizim Amatör Spor Kulüpler Federasyon seçiminde bizim bir sloganımızdı. Özellikle il temsilcisi seçimden gelecek, disiplin kurulu seçimden gelecek veya yer değişi, yeni atamalar olacak. Biz bunu bir ilki gerçekleştiriyoruz. Sağda, solda, bazı sosyal medyada bazı yazılar arkadaşlarımız yazdı, aday adayları yazdı. Şimdi eleştirilecek bir durum varken yirmi yıldır niye seçim olmuyor denilmesi, denilmesi gerekirken şu an sandık koymuşuz. Ona bile itiraz edenler var. Şimdi burada benim iki tane arkadaşım, canım ciğerim, bizim federasyonun üyesi, ikisi de benim yönetimde arkadaşlarım. İkisi de birbirinden çok samimi. Burada hangisi fazla oy alırsa hiç bizim için fark etmez. Arkadaşlarımız burada, kulüpçülerimiz burada. Ben burada özellikle iki adayın gösterdiği bu ilgi, alaka, bir duyarlılıktan dolayı ben ikisine kulüplerim adına teşekkür ediyorum. Buradan da çıkan her türlü sonuca, yani üçümüz kim çıkarsa biz onunla çok güzel bir şekilde çalışacağız. Yani diyoruz ki kazanan Urfa'nın sporu olacak. Bundan sonra her şey şeffaf olacak. İl temsilciyle A S K F'yi de ayırıyoruz. Kendi yeri olacak, kendi programını, maç kararlarını, saatlerini kendisi yapacak. Bundan sonra orayı değiştiriyoruz. Buradan bir şey yönetilmeyecek. Kendi başına seçimden geldiği için gerekirse bize de sormadan kendi işlerini yapacak. O yüzden burada çıkan kim çıkarsa çıksın ben onlara başarılar diliyorum. Ben ikisine de huzurunuzda teşekkür ediyorum bu centilmenliklerinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İbrahim Halil Hocam, otuz yıl sporun içerisindesiniz. Bugün de ilk defa S K F tarihinde bir seçim var. Siz de iki adaysınız, yarışıyorsunuz. Neler söylemek istiyorsunuz?
Evet. Öncelikle e, dediğiniz gibi tarihimizde belki ilk defa bir sandık koyuldu. E, tabii çok spekülasyon yapılıyor ama bu bile başlı başına bir e, devrim. E, biz de e, bu sandıkta ilk adaylar olduk Sabri kardeşimle ben. E, kulüplerimiz bugün tercihlerini yapacak. Hangimizi seçerlerse seçsinler. Biz birlikteyiz. Amacımız Urfa'nın sporuna hizmet etmek. E, Burada bize oy veren vermeyen bu seçimden sonra bütün kulüplerimiz bizimdir. Herkesin kulübü olacağımızı belirtiyor, e, aday olduğumuzu belirtiyoruz. Buradan Sabri kardeşim de aynı şeyi düşünüyor zaten. Biz yine birlikteyiz, yan yanayız. Beraberiz. Seçim öncesi de seçim sonrası da birlikte olacağız. E, kimsenin bu konuda spekülasyon yapmasına gerek yok. O yüzden e, öncelikle başkanıma bu sandığı koyduğu için teşekkür ediyorum. Kulüplerimizde de bu seçime ilgi gösterdikleri için onlara teşekkür ediyorum. E, Sabri kardeşime de başarılar.
Teşekkür. İki aday yarışıyorsunuz bugün.
Evet.
Hasaka'nın tarihinde bir ilk yaşanıyor. Neler söylemek istersiniz?
Ee, başkanım da belirtti, İbrahim Halil Durmaz hocamız da belirtti. Daha önce bu işler atamayla oluyordu. Ee, sağ olsunlar seçim vaadinde şunu belirttiler, bu işler artık seçimle olacak. Ee, biz de bu sebeple adaylığımızı zaten ilk açıklayanlardan biri benim. Ee, aday olacağımı da söylemiştim. Kulüplerimizin güzel bir ilgisi var. Ee, yani şu ana kadar yaklaşık yirmi beş yirmi altı tane kulüp oy kullanmış durumda. Ben yüzde doksana yakın sandığa geleceğini tahmin ediyorum. Ee, güzel bir seçim olur inşallah. Kazanan Urfa'nın futbolu, Urfa'nın sporu olsun. Ben her zaman diyorum, her zaman tarafsız bir il temsilcisi demek, Urfa'ya katılan bir değer demektir. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, İbrahim Halil hocamıza başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.